Eskişehir'de iki bin on dokuzda sözü verilen ancak ertelenen TOKİ konut projesiyle ilgili konuşan Saadet Partisi Tepebaşı Tanıtma Başkanı Sercan Gözegir, bu projeyle ilgili e, geçen süre zarfında artan maliyetlerin maliyetler nedeniyle faturanın vatandaşa kesildiğini söyledi. TOKİ'ye çağrıda bulunan Gözegir, bir an önce iki bin on dokuz yılında e, sözü verilen rakamlar üzerinden hak sahiplerine kar amacı gütmeksizin konutlarını teslim edin çağrısında bulundu.
Hem genel seçimlerde hem yerel seçimlerde sizi görev başına getiren halkınızı cezalandırmayın.
Saadet Partisi İl Başkanlığı haftalık olağan toplantısı gerçekleştirildi.
Kıymetli Eskişehirliler, yıllardır sümen
Toplantıda gazetecilere açıklamalarda bulunan Saadet Partisi Tepebaşı İlçe Tanıtma Başkanı Sercan Gözegir, iki bin on dokuz yılı için planlanan TOKİ konut projesinin ertelendiğini, bu süreçte artan maliyetler nedeniyle faturanın da vatandaşa kesildiğini kaydetti.
evladının eksiklerini tamamlamak için her türlü fedakarlığa göğüs geren tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun. Öte yandan şehrimizde bilmeceye dönen iki bin on dokuz TOKİ konutları. Öncelikle Zincirlikuyu Mahallesi'ne yapılması planlandı. Daha sonra çeşitli uyuz-, uyuşmazlıklar sonucu Va-, Vadişehir Mahallesi'ne yapılması kararlaştırıldı. Sonunda derin bir oh çeken vatandaşımız, e, peşinat ve taksitler ortaya çıkınca hevesleri kursaklarında kaldı. iki bin on dokuz yılında vaat edilen, e, peşinat ve taksitlerle iki bin yirmi üç yılına geldiğimiz zaman verilen peşinat ve taksitler arasında dağlar kadar farklar oluştu. Bunu ekonomik krize ve enflasyona bağlayabilirler. Ancak bunun faturası düşük gelirli vatandaşlarımıza kesilmemeli.
TOKİ'ye çağrıda bulunan Gözegir, bir an evvel iki bin on dokuzda söz verdiğiniz rakamlar üzerinden kar amacı gütmeksizin hak sahiplerine evlerini teslim edin dedi.
TOKİ konutları düşük gelirli vatandaşlarımızı ev sahibi yapmak için kurulan bir proje. Ama sonunda Saadet Partisi olarak biz buradan sesleniyoruz. Bakın, bu uyuşmazlığın faturası düşük gelirli hak sahiplerine kesilemez. Vicdanlarda derin yaralar oluşturur. Yıllarca halkımızı oyalayarak aşılması güç şartlar oluşturanlar bilmelidir ki halkımız bunu hak etmiyor. Bir an evvel bu yanlıştan dönün ve iki bin on dokuzda söz verdiğiniz rakamlar üzerinden kar amacı gütmeksizin hak sahiplerine evlerini teslim edin.